Selam gençler. Bugün sizlerle Reborn'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Furkan ve Bekir var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Bekir ekipte değil, ekipte değil dedim ya. Reborn'a başlamak istemediğini söyledi. O yüzden Bekir yok oyunda. Biz şu an sadece Furkan'layız arkadaşlar. Lan şuraya bir blok getirsen şu suyu alalım buradan. Gençler yüz on altı K paramın olmamasının sebepleri şu. E, kitimden gelen enişli altın elmaları sattım. yüz seksen küsur K param vardı. Claim'e yatırdım biraz enerjisine. Ardından işte şu anlık parayı tutuyorum bir şey lazım olursa diye. Para işi kolay gibi bir şey. Para işini hallederiz. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim birincisi. İkincisi şurada bayağı tohumumuz var. Zaten çiftçide de biraz tohumumuz var diye biliyorum. Balkabağı tohumu çiftçide yok mu? Var ha. doksan beş tane de orada varmış. Biz şu anlık iki claim'lik yapacağız. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar pistonlarımızı. Bir de piston, deniz feneri ve toprak lazım. Topraklarımız da var bayağı. Burada yok fazla da işte hepsini de toplayınca bayağı bir toprağımız var aslında. Ben toprakları şu arkadaşa atayım. Ne yapıyorsun, A F K mısın?
Yok abi.
Hem sen kemik, kemikleri de al bize. Nasıl başlıyoruz şimdi? Pistondan başlıyorduk. Ya fark etmez o gençler aslında. Bu şekilde pistonla başlayalım atıyorum. Normalde herkes böyle yapar. Birer daha piston koyar. Ben birer daha ışık taşı koy, ışık koyup ardından piston koymayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü benim düşüncemde en verimli bu şekilde. Ben pistonları yerleştirirken sen de toprakları ekmeye başla istersen.
Envanterde yok.
Envanterde ne olabilir diye yok lan. Ne kadar kemik tozu aldım. Şimdi bir pistona benim görüşüm arkadaşlar, daha doğrusu dört pistona birer tane tohumun bakması var. Her pistona birer tane ortalama tohumun bakması var. Sen bunların hepsini ekebileceksin mi bu şekilde koyuyorsun da?
Şöyle ekeriz.
Nasıl yapacağım biliyor musun? Üçlü üçlü yapacaksın. Üç veya dörtlü. Dörtlü de olabilir. Dörtlü dörtlü şu yana doğru full. Ben sana şurayı ayarlayayım. Dörtlü yapabilirsin abi.
Dörtlü.
Dört toprak, dört sıra toprağı böyle full döşeyeceğim. Ondan sonra ekime başlayacağım.
Ha,
Sen benimle hiç farm yapmadın değil mi? Bu tür, bu tür farm yani.
evet.
Belli. Cancağızım. Heh. Ardından bak. Şöyle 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 şöyle. Şuraya piston olacak.
Ha şeylerden.
Anlamış bak. Sen dörtlü diz, ona göre ayarlanıyor.
Deniz şelalelerinin altına çakılacağım.
Ondan sonra su yerini ben en son yapıyorum. Şu araya bir girmem gerek. Bana tavşan, pişmiş tavşan eti gelmiş. Nereden geldi ki?
Ee, daha yine ben yere atmıştım.
Öyle mi?
Yani.
Su değil. Şu anlık iki C L'yiz dediğim gibi arkadaşlar. Biraz para kasacağım. Ondan sonra işte bir haftada iki video çektiğim için iki hafta boyunca zaten Reborncraft'ta video gelmez. O arada neler yaparsak yapacağız. Bir şey bayağı uğraşacağız. İki haftada ben size olacaklar şu şekilde tarif edebilirim. Biraz para kasıp ilk baştaki amacım bir tane de, de, Nether yıldızı veyahut da direkt fener almak. Çünkü aldığımız claimlerin içini hızlı boşaltmamız için bize fener lazım. Acele iki. Ardından yapmamız gerekenler şunlar sırasıyla.
Aa,
Claimlerimizi büyüteceğiz.
Kadir abi bu arada çabaladığımız yerler gidiyor.
Abim çapaladığın yerlere sen zaten bir daha dörtlüyü ektin de bunlara tohumu nasıl ek ekmeyi düşünüyordun?
Ha,
Çapalayacaksın, tohumu ekeceksin, büyüteceksin, tekrar dörtlü yapacaksın. Anladın mı?
Şimdi bu dördü, bu dörtlü yeri çapala, tamam mı? Tohumunu ek.
Bir dakika seed yok.
Yok mu tohum? Oğlum çiftçi de var ya. Slash çiftçi yazalım. Ekip işte Allah'a emanet. Saat geç. O yüzden normalde ekibi yine toplayamadık. Volkan. Ben şu şekilde göstereyim. Slash claim diyeyim. Üyelere gösterdiğimde arkadaşlar Furkan kardeşimiz, Angstbof Halit, Amoli Ahmet, Volkan. Volkan ismi. Bu şekilde bir dizaynımız var arkadaşlar. Girip çıkan olur mu? Bilmiyorum yani. İnşallah herkes kendi görevini hakkıyla yapsın. Ne biz birini atalım ne de biri çıksın yani, o şekilde anlatayım. Deniz fenerimiz bu kadar yetiyor. O yüzden buna göre bir farm yaparız. Videodan sonra iyice büyütürüz. F üç G yapayım. Şu ilk claim'i bitirelim. Orası gerisi kolay. Şimdi cancağızım ben çapalama yapıyorum. Ek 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 ek. Her yeri boş lan, eksana. Kemik tozu ver, beraber büyütüverelim. Sen o köşeden başla, ben bu köşeden. Gençler kemik tozuyla büyütmesek olur mu? Olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Buraya bir tane tohum eker misin? Be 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 bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oraya şey yanlış. Şimdi slash çiftçi diyeyim. Geçen bölüm gördüğünüz o küçücük bir yerden yedi yüz kırk tane bal kabağımız birikti. Hiçbir şey. Ama şu an bizim paramızın hepsi buraya gitmeyecek. Çünkü paramızın gideceği yerler şunlar. Çiftçinin stok geliştirme. O yüzden yani şu an iki claim'den biraz sert bir kasım yapmamız lazım. A F K kasım değil de para kasabileceğimiz her yöntemi denememiz lazım. O şekilde anlatayım. Aa, bir dakika. Onu bekle lan. Ee, şöyle şöyle. Tamam, şimdi yapabiliriz. Birer piston yerini ilk ayarlıyoruz. Ondan sonra yanlarından kapalıyoruz. Bazen göz yanılması olabiliyor. Göz yanılması değil, bildim bu sakarlıktı. Bu farmın bize getirisi umarım. Şimdi tahminime göre güzel diyeceğim. Ama sonuçta daha bir farm yapmadım arkadaşlar. O yüzden ön, ya-, ön yorum yapmak istemiyorum. Benim düşüncelerim sadece. Gerçekten güzel bir getirimiz olacak. Ha, iki C L'de bir şey getirir mi? Çok uzun süre A F K kalırsan getirir anca. Ama dediğim gibi C L'yi büyütmeden önce şimdi claim almak zor değil. O claim'e enerjiyi sağlamak zor gençler. Öyle bir sorun var. Belki şu, pardon Furkan şu, şu büyümede. Burayı hızlandıralım da. Buraya bir ek verelim hemen.
Buradan sonra biraz duran da.
Nasıl abi?
Şey bitti de. E, seed bitti ya.
Daha çiftçi yok mu?
Yok.
Oğlum çiftçi balka bağlı.
E,
Bir altmış dört tane. Bir de çeviriyor. Yukarı çıkmana gerek yok yani. Envanterinde çevirebiliyor musun?
ha ben makasla çeviriyordum ya.
Ne?
<laughs> Makasla sağ tıklayınca seed veriyor ya.
Burayı terk et.
<laughs>
Gençler şu şekilde tarif edeyim. Şurayı yapmak istemedim. Çünkü tarım tamamlanınca yapacağız. Şu şekilde bir sistemimiz var. Ben bozuk olup olmadığını, aa, şurada birini büyütmeyi unutmuşum. Olmadığını şu şekilde çapraz baktığımızda, herhangi bir yerden çap, diklemesine baktığımızda her şekilde simetrik görünmesi gerekiyor. Bunda. Sizin yaptığınız sistemleri bilemem. Ben şöyle yapıyordum, böyle oluyor falan. Dediğim gibi bu benim bildiğim bir sistem. Bunu ben bulmadım. Son oyuncuda gördüğüm bir sistemdi. Son oyuncudan bu yana bütün sunucularda yaptığım bir şey arkadaşlar. Azeri bir kardeşimizin claim'ini tanıtırken hatırladığım kadarıyla orada görmüştük bu sistemi. Oradan biliyorum yani. Onun dışında bir şey yok zaten. Ben normalde ilk başta gösterdiğim gibi tek ışıkla yapan biriyim. Şu an yedi yüz adet bal kabağımız var. Ortalama üretimi falan şimdi ortaya çıkar. Ortalama üç kat çıkacağız gençler. Yani ilk kat, ikinci kat tam çıkacağız. Üçüncü kat tam çıkmıyoruz. Ama ben onu tammış gibi göstereceğim. Şu şekilde ışığını da yerleştiriyorum. Pistonu koyam, yani piston sınırını açan yere de kırık taşla tamamlıyorum ki yarım görünmesin sistem. Bir claim'e de iki yüz elli adet piston koyabiliyoruz. Fazlası yok. Onun dışında şimdi bir kasalara gitmek istiyorum. İlk bölümümüzdeki gibi altı adet özül kasası açacağım. Umarım bu bölümde de şanslıdırız. dört tane zümrüt çıkarttık. Demek ki şansımız bayağı gitmiş. Ver güzel bir şey. on iki adet redstone. Bayağı kötüyüz. Ender sandığı. Çok çok kötüyüz. Demir kazma. Bayağı bayağı kötüyüz. Verimli güç serveti çıkıyor. <laughs> Evet, ne geliyor? Geliyor geliyor. Denizin kalbi. Kaç tane? dört tane. Bakalım çıkacak şeylere göre onu yorumlayacağım.
üç tane de elmas. Evet. Baya kötü. Ne çıktı abi? Bir tane mum, üç tane elmas çıktı. dört tane altın çıktı. Su altında nefes alma iksiri çıktı. Bir şey çıktı ama anlamadım. Yazmadı da bir şey. Para da çıkmadı.
Boş çıkmıştı.
Bayağı sıkıntılı. Anahtar. Anahtar yükseltmeye girdiğimizde bir tane ödül kasası artı beş K parayla yüzde kırk şansla Atlas'a çevirebiliyoruz gençler. Ödül altı Atlas yedi buçuk K yüzde yirmi beş şansla nadir gibi şeyler şekilde yükseltmeler yapabiliyorsunuz. Bunu spawner'da da var. Buraya bir tane spawner koyuyorsunuz. Mesela domuz ve zombi buna yükseliyor. Koyun, tavuk, inek ise Blaze, Piglin, örümcek, iskelete yükseliyor. Bunlar ise Guardian'a, Guardian ise cadıya yükseltme yapılabiliyor gençler. Bizde koyun var. Koyunu örümceğe yükseltebilirsek çok güzel olur. Tabi yükseltemeyiz. Bunların bir oranları vardır illa ki gençler. İleride bakalım biz zengin olursak. Hani bir şarkı var ya, ileride bir gün zengin olursak. İleride bir gün zengin olursak belki. O zaman gençler bir videonun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.